O zaman memleket Akkent'te başlayalım. Akkent'te, Akkent Parkı'nda baba Batı Paşa'ya özel hizmete geldik. Canım benim, Allah'ını sevdiğim Batı Paşa'ya. Geçen gün de geldik, böyle bir özel hizmet yaptık. Batı Baba, acı mı? Çok mu acı? Cantilenin mi baba? Baba. O zaman gel kameracı baba. Sarı kırmızı nohut dürüm abi. Bu memlekette kırmızı nohut dürümü, sarı nohut dürümü. Niko da baba. Devam o zaman. Bakın abi. Teyzemi de çek al, teyzemi de çek. Çek teyzemi de çek. Bak abi, acılı zehir istediler. Ve bomba. Akkent'te bomba patlatmaya devam. Böyle olsun teyze, bugün de böyle olsun. Ve mutluluk suyu memleket. Aşk ile yap, aşk ile, aşk ile, aşk ile kapat.